Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Bitcoin'de herhangi bir gelişme son zamanlarda yaşanmadı. Fiyat aynen devam ediyor. Ee, bir yandan da korku endeksini açmak istiyorum buraya. Çünkü bizler için gerçekten önemli bir veri olduğundan geçtiğimiz videolarda sizlere bahsetmiştim. Şu anda sabitlenmiş durumda, yani günlerce zaten doğru düzgün bir hareket gerçekleşmiyor. Bir ufak tepki verir gibi oldu. Fakat burada M A elliden tekrar direnç yedi arkadaşlar, kırk iki bin altı yüz civarlarından ve şu anda aynı şekilde devam ediyor. Şimdi destek lokasyonlarımızı belirleyip ona göre aslında bakarsanız parça parça, e, toplama lokasyonundayız diye düşünüyorum ben. E, herkesin fikri farklı tabii ki. Eğer buradan çok kötü düşeceğimizi düşünen arkadaşlar da varsa onları da, e, herhangi bir şey söyleyemem ama şu anda stratejiniz nasılsa ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Benim stratejim şu şekilde, size onu söyleyeyim faydası olması açısından. Çünkü hani, e, teknik olarak konuşulacak çok bir şey yok Bitcoin'de şu anda. Bunun sebebi, e, fiyatın şu anda yatayda olması, hala aynı yerlerde sürünüyor olması. Hani şöyle bir, e, konuşabiliriz. kırk bin altı yüzde bir destek var. Kırıldığı takdirde otuz yedi bin altı yüz civarlarına kadar bir hareket gelme potansiyeli yüksek. E, bu arası, şuradaki ara kısım, yani kırk bin altı yüz ile otuz yedi bin altı yüz arasındaki bölge hem büyük toplayıcılar için hem normal, e, sıradan toplayıcılar için de ve kurumsal şirketler için de güzel bir toplama alanı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Çünkü geçtiğimiz sefer kırılım lokasyonlarından hatırlarsanız bu verileri, e, analiz ettiğimizi sizlere söylemiştim. Tabii otuz yedi altı yüzün altına düşerse de epey bir kullanıcı içeri girecektir. E, ama şu anlık durumlar böyle. Burası, e, güzel bir alım lokasyonu diye düşünüyorum ben. E, belirlediğim projelerden ufak ufak, hızlı gitmeden yavaş yavaş, e, böyle ilerliyorum. Stratejimi size birazcık anlatayım. Fiyat düşükken arkadaşlar, fiyat düştüğü zaman, Bitcoin'e sert düşüşler yaşandığı zaman, e, orta ve uzun vade için beğendiğim ve diplerde gördüm. Bakın beğenmem yetmiyor. Mesela tamam, Avax'ı da beğeniyoruz. Evet, Solana'yı da Avax'ı da beğeniyorum. İşte Mana'yı da, Sand'i de, Enjin'i de, bunları da beğeniyorum. Fakat fiyat baktığınız zaman fiyatlara diplerde değil bunlar. Nasıl anlıyoruz bunu? E, rally öncesi fiyatlarına geri çekilmiş olmalarını bekliyorum. Yani Mana'ya mesela baktığınız zaman e, evet şu anda fiyatı çok düşük fakat Mana yetmiş centlerden buraya çıktığını göz önüne alırsak hala daha yüksek fiyatlarda. Şuradaki grafik zaten belli ediyor. E, mesela hangi örnekleri vermiştim ben size? İşte Anfay olsun, bakın. E, geçtiğimiz zamanlarda burada bu civarlarda seyrederken şu an fiyatı oldukça diplere düşmüş. İşte Link şu anda geri çekiliyor. Link'ten on yedi civarlarında bir hareket gelirse link ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Şunun onun da bilgisini vereyim. E, tabii bu videoda bahsedilenler yatırım tavsiyesi değildir. Kendi gördüklerimi söylüyorum. Burada zaten şu anlık e, herhangi bir boş shitcoin, herhangi bir shitcoin'i burada sizlere e, şillemiyorum. Sadece projesi gerçekten ses getiren, projesi güvenli, e, limanlara yanaştırmaya çalışıyoruz gemimize. Öncelikle Theta'dan konuşmuştuk zaten. Theta'dan güzel bir hareket geldi yukarı yönlü. Ben e, sizlere hatırlarsanız paylaşmıştım. Theta, Kava, e, Sand aldığımı söylemiştim. Theta ve Kava'yı paylaşmıştım. Kava çok muhteşem hareket yaptı. Theta'da da hatırlarsanız yani bir de X L M'i paylaşmıştım. Ben şimdi hatırladım. Theta'da arkadaşlar e, hemen Theta'ya bakalım. Şimdi te-, şuradan sitesine girelim. Burada geri sayım var Theta'da. Theta token'a tıklayalım hemen. Kurucusunun YouTube'un kurucusuyla aynı kişi olduğunu söylemiştim sizlere. E, Theta ekosistemi iki bin yirmi iki için on üç gün sonra e, arkadaşlar e, burada T-Drop token dağıtılacak. E, bunun ayrıntılarını öğrenebilirsiniz buradan. E, mesele o değil, bizim için on üç gün sonra Theta'da büyük bir gelişme yaşanacağı. Önemli olan bu zaten. Bu sebeple de şu anda fiyatta yukarı yönlü bir hareket söz konusu. E, daha da hareket gelir diye düşünüyorum ben. E, Theta'da yine uygun konumlara düşmüşlerden biri. Bunları araştırın arkadaşlar. Kendiniz bakın. Ben size öneri olarak sunuyorum bunu. E, gidip hani kendiniz de bir göz atın anlamında. Bunları da aklınızda bulundurun anlamında söylüyorum. E, Fil çok diplerdeki bir proje. E, Türkçesini söyleyeyim. Depolama, e, merkeziyetsiz depolama alanına yönelmiş bir proje. İleride bunlar da çok gelişeceğini zaten farkındayız. İşte ödeme sistemleri var. Zcash e, bunlardan bir tanesi. Zcash'te de inanılmaz dip bir fiyat söz konusu. E, burada geçtiğimiz Kasım ayında ciddi bir yükselişle üç yüz dolarlara yükselmiş. Zcash şu anda yüz yirmi dolar e, bantlarında hareket ediyor. Dediğim gibi şu anda böyle e, düşmüş coinleri veya henüz potansiyelini gerçekleştirememiş coinler, hani çok sevdiğiniz coinler de olabilir bunlar. Mesela Chiliz olabilir, X L M olabilir, Ripple olabilir, A D A olabilir. Bu tarz coinler inanılmaz geri plana düştüler e, ve bu sebeple şu anda toplama lokasyonunda olduğumuzu sizlere söyleyebilirim. Ama dediğim gibi yavaş yavaş, yani bunu bir anda bütün cüzdanı bu kısımlardayken boşaltmayın. Olur da bir harekette buralara düşersek buralardan da alabilecek. E, ve üç, üç aslında üç kademe olarak düşünebilirsiniz. Birincisi burası, ikincisi şuradaki kırk, e, otuz yedi arasındaki alan. Üçüncüsü de burada otuz yedinin altına da kırarsa, şu civarlara geçtiğimiz seferki gibi bir hareket sergilerse, e, geçtiğimiz seferki gibi bir hareket olacağını ben zannetmiyorum. Ama bu fiyatları görebilir. Yani görüp çıkar en kötü. E, bu sebeple üçüncü mermiyi de burada kullanmak için tutuyorum. E, şu anda bir kez ateş ettim bu civarlardayken. Neler aldığımı, ne, ne yaptığımı, hangi coinlere yatırım yaptığımı hepsini sizlere zaten her gün anlatıyorum. Abone ol butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Acil bir durumda direkt yayına gireceğim. Ee, bunun dışında zilleri açın. Ee, her gün video çekiyorum. Evet, şu anda piyasada pek çoğunuz sıkıldı. İzlenmeler genel olarak kriptoda düştü. Ee, bunun da farkındayım. Fakat şu anda yapabileceğimiz şey doğru düzgün projelere ufak ufak yatırımlar yapmak.
E, şu an herkes korkarken piyasaya girmek diye bir deyim vardır. Yani herkes korktuğu zaman siz alın, herkes aldığı zaman siz korkun diye. Warren Buffett'ın klasik bir lafı var. Bu sektördeki insanlar tarafından da e, benimsenmiş, sevilmiş bir laf. Şu anda korku endeksi henüz bir daha ikinci bir dibini yapmadı arkadaşlar. Burada tekrardan şu tarz bir dipler bekliyorum ben. on seviyelerine bir daha düşerse ya da on dört seviyeleri de olabilir bu. on beş on seviyeleri arasında korku endeksinin birazcık süründürmesi lazım burada. E, genel olarak bizim Bitcoin'de ve kriptoda alışık olduğumuz bir hareket. Şu an nasıl böyle bir şey olabilir falan diye şoklara uğradığımız bir dönemde değiliz arkadaşlar. Bu yıl zorlu geçeceğe benziyor. Özellikle Fed üç sefer faiz artıracak. Kısa vadede hatırlarsanız bunu konuşmuştuk sizlerle. Kısa vadede Fed'in faiz artırımı Bitcoin'e olumsuz yansırken uzun vadede bu olumlu yansıyordu. Bunun da altındaki matematiği temelleri anlatmıştım sizlere. Ee, dediğim gibi üç kez faiz artırımı konuşuluyor, iki kez artırımı konuşuluyor. Mart ayında kadar herhangi bir artırım yapmayacaklarını varsayıyorum ben, öyle düşünüyorum. E, çünkü genelde Fed'in e, bir yıl içerisinde ilk faiz artırımını genellikle Mart aylarında yaptığını biliyoruz. E, bu sebeple Mart'a kadar birazcık piyasayı süründürürler diye düşünüyorum ben. E, dediğim gibi şu anda böyle uzun bir döneme, hani Mayıs'tan Temmuz'a kadar, Mayıs, Haziran, Temmuz üç ay sürmüş. Böyle üç aylık bir durgunluk süreci bu bantlar arasında seyredebiliriz. Dikkatli olmak lazım. Hani nereden başlar bu? Şu anda zaten o civarlardayız. E, maksimum bir otuz yedi bin hareketi bekliyorum. Bir, bir kez daha silkelemek isteyebilirler. Çünkü şurada girmiş adamlar henüz likide olmadı. E, biliyorsunuz piyasa böyle likide ederek e, longları shortları patlatılarak ilerliyor. Buna zaten alışıksınız pek çoğunuz. Buradaki hareket e, öyle bir hareket olabilir. Yani buradaki longların patlaması için bir darbe daha otuz yedi bin civarına, e, çok aşağı indirdik. otuz yedi bin civarına bir hareket gelme potansiyeli var. E, bunu zaten konuşuyorum, sizleri uyarıyorum ama genel anlamda önümüze baktığımız zaman çok çok olumsuz bir senaryo yok arkadaşlar önümüzde. Zaten ben bu civardayken sizleri inanılmaz uyarmıştım. Hani dedim ki parça parça sakin olun. Ha, buradan da alınabilirdi bu arada. Bu çok kötü bir lokasyon değildi. kırk beş bin elli bin bandının arası. Parça parça dediğim gibi yavaş yavaş gittiğiniz sürece önemli olan tek bir tane kilit cümle söyleyeceğim. Bu cümleye göre hepiniz anlayacaksınız zaten. Herhangi bir sert düşüşte tekrar masaya gelebilecek duruma getirin kendinizi. Yani buradan sert düşerseniz bile yine e, hani sevin, düşüşlerde sevinmek olayı vardır ya. Gerçekten iyi traderlar, gerçekten bu piyasada iyi işlem yapanlar düşüşlerde sevinirler. E, hatta şu anda bir düşüş daha olması e, benim için de çok iyi olur. Çünkü ortalamalarımız düşer. E, bunun dışında hani olası bir rally buradan patlayacaksa yaza doğru, e, yaza doğru ya kastım işte Nisan civarında, e, belki Mayıs'ın da bir süresi. Böyle bir rally patlayacaksa ne kadar alttan girersek o kadar avantajlıyız bildiğiniz gibi. Bu tarz durumlar bekliyorum. Totaldeki durumlara bakalım. Hacim bayağı düştü gibi gözüküyor yani. bir nokta doksan beşe kadar düşmüşüz arkadaşlar totalde. E, bu da sert bir düşüş.
Ama baktığınız zaman bu Metaverse dalgasıyla birlikte fiyat epey bir yukarıda. Değil mi? Bakın Temmuz ayında neredeyiz? Temmuz ayında bir nokta yirmi beş trilyona kadar gerilemişken total olarak bütün kripto alemi olarak şu anda bir nokta doksan beşte seyrediyoruz bu düşüşe rağmen. E, bu da demek oluyor ki bir belirli tip projeler, belirli tip, e, coinler, tokenlar para çekiyor şu anda piyasaya. Bu da önemli bir veri. E, bu yeni piyasaya girecek yeni projelere inceleyeceğimiz bir video daha çekeceğim. E, bugün birazcık yoğun olduğu için çekemeyeceğim onu yüksek ihtimalle. Yarın, e, o video gündüz saatlerinde yayına girer. Onu da izlemeyi kaçırmayın. Abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Son olarak beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü iyice artık beğeniler ve yorumlar düştü. Bu zor süreçte beraber ilerliyoruz. Devam edeceğiz böyle ilerlemeye. Şimdilik benden bu kadar. Son olarak bildiğiniz gibi Quantfury kullanıyorum ben. Ee, onun hakkında birazcık konuşmak istiyorum sizlerle. Kriptolar, hisseler, vadeliler üzerinde, e, yatırım yapabildiğiniz bir platform bu. E, dilerseniz göz atabilirsiniz. Açıklama kısmına her türlü linki bırakıyorum. E, bunun dışında komisyon ve işlem ücreti ödemiyorsunuz burada işlem açarken. E, baktığınız zaman yedi yirmi dört Türkçe destekleri de mevcut. Her türlü soruya dönüyorlar. Kullanıcılarını düşünen bir platform olduğu için ben burada, e, kullanıyorum burayı. Piyasanın yüzde doksan hacmine sahip coinlerde gireceğim zaman kesinlikle burayı kullanıyorum. Onlar nedir? E, girdiğiniz zaman daha da anlarsanız büyük coinler, yani böyle ıvır zıvır coinler pek yok Quantfury'de. Pek yok değil, hiç yok. E, daha böyle ayağı yere basan işte Chainlink'tir, Bitcoin, Ethereum'dur. E, bunun dışında Monero gibi sağlam projeler burada yer alıyorlar. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Dediğim gibi takipte kalmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da istediğiniz altcoin analizlerini bırakın bana. Ben oradakileri bir sonraki videoda analiz edeyim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.